Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bir yeni bölüme. O da bu sefer ne yapıyor? <laughs> Ada'yla birlikte oynuyoruz. Online Minecraft. Ah, artık geldi. Ama şimdi yani Ali <laughs> ama Ada oynuyor. Ada, bir şey söylesen.
Ah, merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz bir şey yapacağız. Şimdi adamlar yapacağız bir yere. Steve adamları, değil mi?
Evet.
O <laughs> Tamam. O zaman ben başlıyorum bile.
Tamam, ben de başlayayım.
<clears throat> Birazcık ses olabilir. Kusura bakmayın orası, değil mi?
Evet.
Çünkü ben kuzendeyim. Ada. Bebekleri var. Akşam ağlıyor. Orası kusura bakmayın. Birazcık rahatsız eder olabilir. Rahatsız eder, rahatsız eder, mahsuz eder. Mahsuz. Ada, başladın mı bile? Ben başlamadım daha.
Ben başlıyorum birazdan.
<laughs> Ben elmaslı yapacağım o zaman.
Bloklarımı alayım.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ah.
Oha, çok yağmur yağıyor bile.
Aa, bana ten rengi gelsin. Hangi? Bunun mu?
Ya bir şey unuttum. Hey, şey.
Tamam, olur. Ben pembe kafalı arkadaşımız yapacağım.
Pembe kafalı. Pembe kafalı. Niye yapıyorsun? Şey yapacağız ya Steve.
Ya istediğimizi.
Tamam, olsun. Çünkü <laughs> daha önce anlaşmadık. <laughs> Domuzum. Şaka. Bir kat daha yapayım ya da şöyle. Dındırı dındın dındırı. Leş gibi oldu. Şöyle. Tam oldu mu? Tam oldu mu? Oldu değil mi? <laughs> Tamam. Şimdi <laughs> Bence film bakmasaydın o dolana kadar. <laughs> Game.
Ay, Ne gerekli?
He? Ne gerekli?
Tamam şimdi.
Tamam şimdi. <laughs> Heyecanlanıyor mu videoya çıkmak için?
Kim?
Sen. Başka kim?
Ha, evet.
<laughs> Evet, beni tanıyorsunuz. Batu Beyaz 40 kanalım ismi. A da elisinde illa bir şey tutmak lazım mı?
Evet.
<laughs> Hayır. <laughs> Tamam olsun. Bıyırır bıyırır bıyırır. Seviniyor mu Ada? Seviniyor mu Ada? Seviniyor mu Ada? Ada sen hiç o kadar konuşmuyorsun. Ya susun inekler.
Ha, evet.
<laughs> Evet. Şimdi mi aklına geldi? Elleri tahtadan.
Hey, onu ben yapacaktım ilk aklıma geldi.
<laughs> Hep
Sonradan yapmak istemedim.
<laughs> Sesini kız.
Yanlış. Özür dilerim. Reklam çıktı da.
Abi senden hep video yapalım. Tabii Ali'yi de unutmayalım.
Yoksa ağlarım.
<laughs> Aynen. Ama böyle söylemesen daha da iyi. Herkes ağlıyor yani. Bazen senin de istediğin olmazsa ağlarsın ya da, değil mi? Allah, pipi yaptım. <laughs> Birden ben bir şey koyacaktım, yanlış yere koydum.
İşte güzel mi?
<laughs> Oh. Ne yapıyorsun Ada? <laughs> Güldük sadece. Gülüyoruz sadece. Başka bir şey. Hayır. Reklam çıktı. Kusura bakmayın. Ne? Allah, tamam silerim. Şunu da. Aa, yanlış yere bak. Benim pilim bitiyor. O zaman. Kafa leş gibi oldu. Benim kafam köy kafası oldu. <laughs> Aynen köy gibi oldu. Kafa köy.
Kafa büyüğü.
Kafa köy gibi. Kafa. Kafayı yedi. Tavşan kafayı yedi. Ben bir değişik bir şey yapabilirsem yapacağım, tamam mı? İyi, leş gibi.
Neyi?
Hiçbir şey.
Lalil. Aa, bakın çok güzel oldu. Kulak yaptım. <laughs> Tamam kulak. Oha, köylü mü yapıyorsun?
Evet.
Seninki niye böyle?
Kocaman.
Ayakları çok açık ama. <laughs> Bak benimsime. Şekil oldu değil mi?
Çok kötü olmuş.
<laughs> Aynen.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun, reklam mı? Reklam mı çıktı?
Hayır.
Halo, konuşsana.
Evet.
En çok ben konuşuyorum videoda.
Evet.
<laughs> Mantık. Ada.
Ne var?
Ne kırıyorsun bütün blokları? Yani ne bloku? Adamı mı?
Ama onun saçı öyleydi.
Ben başka türlü istiyorum.
Ha, küçük bebe gibi.
Evet, küçük bebe gibi.
Benimkine neden tahta yaptın?
Ne?
Benimkine neden tahta yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Adamına baktım. <laughs> Kafayı büyük yapsam mı?
Birazcık.
Birazcık, birazcık ama çok birazcık. Tamam, birazcık büyük yaptım. Ama çok.
Uyuyalım hadi.
Uyumasam. Pil bitiyor, pil pil. Anlamadın mı? Ay la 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 la.
Köylü.
Ben niye konuşuyorum? Sen konuşuyorsan.
Asıl sen neden konuşuyorsun?
Yok ya, yanlış bir şey dedim. Özür dilerim Ada. Kabul eder misin?
Edeyim.
<laughs> Ederim. Hem de çok mis gibi ederim. Büm.
<laughs>
Recep İvedik. Büm.
Yoktan burada olmasın gözü.
Kırmızı gözlü. Dın dırı dın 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 dın. Gözler küçük mü oldu? Benimki şey gibi oldu. Pamuk gibi. Çok pamuksun çok. <laughs> Pamuk. Abu yağmur yağıyor.
Ben yapsana.
Tamam, yaparım.
Ben yapayım onu.
Bir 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 bir.
Dur, yanlış bloğu koydum seninkine.
Ne yapıyorsun? Git ke.
Ah, oldu.
Yok, olmadı. Ada yapma.
Tamam.
Ada yapma. Tamam. Çok pamuş, çok güzel oldu la. Oo. Baksana benim isme. Oo. Sesini kıs lütfen.
Abo, pardon. Arkadaşlar.
<laughs> Du, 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 du.
Bir dakika, ben hemen çıkıp geliyorum.
Niye çıkıyorsun?
Bak, ismin neden Arda yazıyor Batu? Ha tamam, ismini yapmak istedim.
Sana ne? Aynen, sana ne?
Dur, ben hemen oyundan çıkıp geliyorum, tamam.
Niye, ne yapacaksın?
Bir şey yapacağım.
Adam mı? Değiştireceksin. Aynı adamı da. Abu köylün. <laughs> Yok, şekil görünüyor lan. Ha, güzel gül yaptın.
Başlıyorum senin bölümüne. Abo, düştüm.
Kalpli misin?
Hayır.
Aa, ben yaptım. Ben yaptım bile.
Tada.
Reklam çıktı.
<laughs> Sanki komik olmuş gibi.
Aynen. Ama başakları çok zayıf Ada. Birazcık daha benim gibi yap böyle.
E böyle iyi.
Ben beğenmedim ama.
Tamam.
<laughs> Ben niye toprak... Ha, çok güzel bir şey buldum.
Ne?
Söylemeyeceğim. Bakma bir lütfen.
Tamam.
Da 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 dan. Bak ne tutuyor. Toprak tutuyor.
<laughs> Ben toprak tutuyorum.
<laughs> Yakıştı. Yakıştım. Yakışmadı değil mi? Elmas tutsa daha da. Şey, elmas TNT tutuyor. Dını dını.
Uyuyalım hadi.
Uyumaşam.
TNT tutsa daha da iyi olacaktı.
Yapıyorum.
Öyle değil, ben biliyorum. Batu, ben yapayım mı?
Yapma.
Tamam.
O benim. Elisini kırdım. O benim.
Benimki bitmek üzere.
Dını dını. Dört tane TNT birden atacak. Patlatayım mı Herobrine'ımı? Herobrine'i patlatacağım. Çok şeker patlatacağım. Video uzun sürecek. Lan videoyu unuttum ben. <laughs> Sen?
Evet.
Evet. Evet. Çok